Burası Seddülbahir'in ucundaki fener ve altındaki küçük deniz müzesi. Çok güzel manzarası var. Mehmetçik Feneri olarak geçiyor. Burası birinci oda. Burada Gelibolu Sualtı Park projesi var. Deniz altında batık gemileri dalarak izlemek mümkün. Ve çok güzel iskele ve oraya ulaşım yerleri yapılmış. Hemen şu arka tarafta. Burası gerçekten çok orijinal bir denizaltı müzesi. Bu kadar tarihi gemi 100-150 yıllık az yerde bulunur. Evet, burası Çanakkale Savaşları deniz mücadelesini gösteriyor. Gemileri, batan gemilerin özellikleri. Hala şu anda deniz dibindeki gemiler böyle gezilebiliyor, dalınabiliyor. Çok ilginç. Biz şu anda şuradayız. Şu en uç taraftayız. Burası da bütün bu Gelibolu Yarımadası'nın Eceabat, Kilitbahir, Seddülbahir alanları denizle ilgili. Evet, burada da bu denizaltı gemilerin bazıları, evet, Çanakkale Savaşları, Majestic gemisinin hikayesi nasıl bulunup bazı bölümlerinin dışarı çıkarıldığı video olarak tabanda da onun bir resmini yapmışlar. Bunlar da oradan bulunan
Savaş sırasında bu yarımada kel bir adaymış. Böyle ağaç mağaç
Burada da keşif dalışları yapanlar için bir oda ayrılmış. Deniz altında böyle güzellikler var. Burada dalanlar için ayrıca tavsiye ederim. Bizzat bu yöreye dalmış ve deniz altından da gezmiş biri olarak Gelibolu Yarımadası'nın hemen ucundaki bu denizaltı müzesini herkese canı gönülden tavsiye ederim. Burası da müzenin arka bahçesi. Akşam rüzgarı başladı. Hafif Bozcaada'dan buraya doğru Lodos esmeye başladı. Evet, bu yolun da devamı Denizaltı Müzesi'ne gidiyor. Çok güzel bir yol yapmışlar burada doğal ortamda. Evet, buradan Denizaltı Müzesi'ne giren limana doğru gidiyoruz. Burada daha önce bir sarnıç varmış. Şuraya çok güzel küçük butik bir liman yapmışlar. Dalmak için gelenler ayrıca kendi tekneleriyle hemen şurada bir yerde alargaya bağlayıp buralarını seyir terası olarak da kullanılabiliyor. Bu kadar güzel bir ortam. Evet, bu deniz altındaki gemilere buradan iniliyor. Bu güzel bir tesis yapılmış burada. Gerçekten örnek. Küçük bir liman var. İşte buradan savaş zamanında batmış bazı gemileri Saroz'da, kıyılarda deniz altından gezmek mümkün. Herkese tavsiye ederim. Çok güzel, doğayla iç içe entegre edilmiş dört dörtlük bir tesis. Yapanların da eline sağlık diyorum.